Merhabalar, ben Arda. Bugün sizlere bir sihirbazlık gösterisi göstereceğim. Yani ilk önce ilk önce yapacağım. Sonra nasıl yaptığımı açıklayacağım. Arkadaşlar şimdi bir tane kart seçiyoruz. Ben seçeyim. Mesela sol atıyorum. Ben bakmadım. Size göstereyim, ben bakmadım. Başka bir yere bakayım ben. Şöyle. Tamam. Şimdi kartları bölüyorum. Şimdi bunu bir yerinize koymanızı istiyorum. Mesela atıyorum ki şuraya attınız. Şimdi böyle alıyorum ve böyle alıyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Böyle kafama göre yapacağım. Fakat şöyle katlıyorum.
Niye istifa ediyormuş baba?
Seçim kaybetti.
Hangisini?
Arkadaşlar şimdi kafama göre dizdim. <clears throat> Arkadaşlar kafama göre dizdim. Şimdi şöyle alıyorum.
Çok iyi oldu ama söylüyor.
Şöyle. Arkadaşlar şimdi sizin seçtiğiniz kart neydi? Neydi lan? Neydi senin şey? Heh. Arkadaşlar maça iki miydi? Hı. Şimdi bakıyoruz. M, A, Ç, A, I, K, I. Bu muydu? Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyorum? Şöyle ilk önce yapmanız gereken şey en alttaki karta bakmak. Neymiş? Sinek iki. Şöyle. Sinek iki. Arkadaşlar bunu unutmayın. Bu sinek ikiyi unutmayın. Şimdi kurbanımıza bir tane kart seçtiriyoruz. Ama sizin bakmamanız gerekiyor. Mesela atıyorum ki su olsun. Bunu kameraya ama ben size anlattığım için bakabilirim. Neymiş? Kupas.
Şimdi kartları üçe böldüm ben, değil mi? Böyle. Arkadaşlar. Bizim şey, bak unutmadığımız kart burada. Bunu unutmayacağız. Şimdi bunu eğer bunu bir yere koymuş. Eğer buraya koyarsa bunu bir kere daha böyle bu böyle kapatmak olacak. Böyle. Arkadaşlar ben burada biraz kart açıyorum demiştim ya. Orada bizim seçimi bizim orada en başta baktığımız karta kadar, yani sinek ikiye kadar açacağız. Şöyle sinek ikiye kadar açayım. Sinek ikiden sonraki kart bizim kartımız olduğu için onu aklımızda onu biliyoruz artık. Şu arkadaşlar bakın sinek ikiden sonra şu. Böyle. Arkadaşlar buraya gelince burada bizim sizin seçtiğiniz kartı ben artık öğrendim ya. Onun onun harflerini burada aklımda aklımda koyun. Mesela şöyle K U P A A S. Sonra diğer tarafa geçeceğim. Öyle. Sonra hepsini atabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Sonra hepsini birden atabilirsiniz. Ben de şöyle alayım. Şu istediğiniz gibi atabilirsiniz. Şu an arkadaşlar önce böyle kapatın. Sonra en altta seçilen kart var. Onu alıyoruz. Burada da kupa açsın harfleri var ya. Onu böyle alıyoruz. Sonra ters döndürüyoruz. Burada zaten bizim kupastan sonraki kart bizim. Bakalım bir. K, U, P, A, A, S. Burada. Böyle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve bu videoya abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.